Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, füzelerle donatılmış 4 adet Su 35 savaş uçağı eşliğinde resmi temaslarda bulunmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Başkan Putin'in içerisinde bulunduğu İl-96 model devlet başkanlığı uçağına eşlik etmek üzere savaş uçakları da kalkış yaptı. Uçakların şiddetli yağmur ve sert rüzgarların etkili olduğu zorlu hava koşullarında bir havaalanından kalktığını belirten Rus yetkililer, savaş uçaklarının birinci sınıf pilotlar tarafından kullanıldığını belirttiler. Putin'in uçağının her iki yanında ikişerli gruplar halinde yer alan Su-35S model savaş uçaklarının havadan havaya hedefleri vurabilme yeteneğine sahip ve 73 R-77 füzeleri taşıdığı görüldü. Rus savaş uçakları, Başkan Putin'in yolculuğuna başkent Abu Dhabi'ye ininceye kadar eşlik etmeyi sürdürdü. Vladimir Putin, 2000 yılında İkinci Çeçen Savaşı sırasında Su-27 savaş uçağının ikinci pilotu olarak uçtu. 2005 yılında ise bir bombardıman uçağı olan 160'ı uçurdu ve bunun unutulmaz bir deneyim olduğunu belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Devlet Başkanı Bin Zayed Al Nahyan ile görüştü. Başkan Putin, daha sonra Suudi Arabistan'a gidecek. Putin'in burada Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ile görüşmesi bekleniyor.